Hmm, ya ben bir dakika ya. <laughs> Kanalına girerken sürekli bunu yapmak istiyorum.
Ne?
Merhaba. Bu. Tamam. Merhaba kanalıma ve evime ve salona hoş geldiniz. Bugün ben iki numaralı ablamla beraberim. Kendisi adını söyle.
Asena. Abi ben çok gülerim ama.
Hayır. Tamam tamam, göz sorun yok.
Asena.
Ee, kendisi, ben de ona Asena diyorum zaten, abla demiyorum.
Böyle de bir saygısız.
Ee, üç yaş var aramızda. Ayıptır söylemesi, ben her zaman kendisinden uzun ve büyük durduğum için hiç abla diyemedim. Diyemedim yani, yapacak bir şey yok. Neyse.
Ben de istemedim zaten.
O da istemedi. Hiçbir zaman da zorlamadı beni sağ olsun. Evet, bugün kendisiyle bir korona günlüklerinde buluştuk. Karantina günlüklerinde sizinle beraberiz. Bugün kendisiyle acaba birbirimizi ne kadar tanıyıp tanımadığımızı ölçeceğiz. Birkaç gündür de karantinada birlikteyiz. Hiç kopmadık sağ olsun. Ee, ben, ben onu, ben onu çok iyi tanıdığımı düşünüyorum ama onun beni o kadar tanımadığını,
Beni tanıdığını mı düşünüyorsun?
ben seni çok iyi tanıdığıma eminim de
Ya ben seni tanımadığıma eminim zaten. <laughs> Öyle bir iddiam yok yani. Ama senin de...
baştan elendin sen şu anda.
Evet ama senin de beni tanıdığını düşünmüyorum. Düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum. Bakalım yine. Neyse, benim de gülesim geliyor da daha karışmayın.
Ben gülerim yani. Konsantre olamıyorum.
Tamam canım, tamam.
<laughs> Çok yabancı bana.
Tamam tamam, rahat, sıkıntı yok.
Tamam.
Okey. Hadi başlayalım bakalım.
Sor.
Evet. Ee, bu arada ha bir dakika, önce seni tanıtmama, acaba tanıtmama gerek var mı onu?
Ben Asena Değirmenci, yirmi dört yaşındayım. Ee, başka ne demem lazım? İstanbul'dan katılıyorum. <laughs>
Ee, ne iş, ne iş yapıyorsun?
Ben endüstri mühendisliğinden mezun oldum. Şimdi ne iş yapıyorum? Finansal analiz ve raporlama yapıyorum. Huyum kurusun.
Seni seviyorum ablacığım.
Böyle de böyle de domuz bir insanım.
Diğer videoyu seninle çekeceğiz.
Hadi devam et.
Aa, neden domuz dedin? Tamam neyse.
Ben öyle şeylere takılmam.
Göster.
Evet. <laughs> Evet.
Tamam. En sevdiğin çiçek.
Aa.
Sen benim, ben senin. <gasps> Herkes bilir benim hangi çiçeği en çok sevdiğimi.
Oha.
Her zaman da söylerim.
<laughs> Ay bir dakika, bilmiyorum ki sen hep çiçek seversin. Ben ne çiçeği seviyor olabilirim acaba?
Aleyna bir şey sallayacağım ama. Ama şey ya, e, ya böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama hala emin değilim.
Bunu da hala emin değilim. Böyle bir çiçek yoksa da dalga sakın geçilmesin.
Hadi. Bir, iki, üç.
Çiçeklerle alakam yoktur. Aleyna böyle bir şey var mı?
Yusufçuk diye bir çiçek yok ama yakınlaştın.
<laughs> Ne?
Hüsnü Yusuf.
Hüsnü Yusuf.
Sen de beyaz gül.
Hayır, ben beyaz gül sevmem.
Hayır, ben sana iş yerine başladığında beyaz gül almıştım ve sen beyaz gül sevmeye başladın.
<laughs> Benim çiçeklere Hayır, benim çiçeklere karşı bir sempatim yok.
Aslında sen fark etmiyor sana.
O yüzden çiçek adını da tamam işte o yüzden çiçek adını bilmiyorum ama Hüsnü Yusuf yani şundan emindim en azından.
Ama benim sempatim var. Tamam, bir tık o zaman senin için bunu görmezden gelebilirim.
Ama ben beyaz gül değil papatya desen daha iyi olurdu.
Şu an sağlıyorsun, kendin de bilmiyorsun bence.
Daha böyle Aleyna daha doğal şeyleri seviyorum. Beyaz gül ya tamam güzel bir şey beyaz gül de ama kırmızıyı tercih.
Tamam. Şimdi tamam tamam. En son okuduğum kitap. Ben senin sen benim.
En son okuduğum kitap mı?
Ben seninkini biliyorum. Odada duruyor da.
Aleyna ben ne okudum? Sen benim okuduğum roman falan oku... Neyse. Ne okudum ya? Livaneli mi okudum acaba? Böyle isimli şeyleri sorma ya. Ben hiç isim hatırlayamam. Nereye bak?
Kitap orada.
Seninki mi?
Yok, seninki.
Ya da önemli değil zaten de şey. Ben, neyse tamam. Merak ettim tamam.
üç, iki, bir. Amaç.
Evet, amaç.
Mavi kalın bir kitap.
Evet, ders için okuyorum. Sen de büyükbaş sığırcılık okuyorsun. Süt.
<laughs> Sığırlardan hoş.
Pardon.
<laughs>
Şey yani büyükbaş sütçülüğü mü? Büyükbaş sütçük, süt.
Hayır.
Evet, öyle bir şeydi.
Net bir şekilde bunu okumuyorum. Bu kitaplarımın arasında var ama onu okumuyorum.
Okuyordun ya.
Bir süre sığırları rafa kaldırdım.
Bir şey söyle. Okudun ama. Ya, okuduğunu gördüm.
Okudum da geçmiş zaman sığırları rafa kaldırdım Aleyna.
Masada duruyordu. Aslında hayır, Asena hayvancılıkla ilgileniyor da on...
Arıcılık yazmışsın.
Ama onunla da alakalı bir kitap aldı. Onu garanti olsun diye. Ona başlamadın değil mi?
Aleyna sığırlarla ilgilenmiyorum son dönemlerde. Ben son dönemler...
Ya of.
<laughs> Hayır, bu kitabı okumadım.
Büyükbaşı okumadın mı?
Aleyna en son onu okumadım. Ben finansla ilgili kitap okuyorum.
Tamam o zaman
Sarı küçük finansla ilgili olanı okuyorum.
bir de dini bir kitap al. Neyse tamam, eğlendim ben bunu.
Dini mi? <laughs>
Almıştın, gördüm.
Sana aldım.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Eksiklerin var. Eksiklerin var Aleyna, tamamlaman gereken. Dini kitabı sana aldım.
En büyük hayalim. Hayalim senin de benim de.
Hmm.
Ben senin sen benim. Ha, ben bunu çok kolay yazarım.
Ya yazık günah ya.
Tamam, bir sayfaya böyle birkaç tane sığdıralım o zaman.
Neyse şurada hesap kitaplarıma bir şey olmaz. Senin en büyük hayalin.
Ama en büyüğü yaz yani. Böyle küçük olan herhangi bir hayalim yazma. En büyüğü yaz.
Bir dakika telefondan bir şeye bakacağım.
Ben yazdım. Ben biraz daha yaklaşacağım ya. Sanki kameranın dışında kalıyorum şimdi.
Tamam. Ben gösterdim.
Kendi işini kurmak.
Mercedes.
Evet, G kasa, Jeep.
G kasa.
Allah nasip ederse kendi çok büyük.
Aleyna büyük oynuyor.
Yani için bayağı büyük bir hayal o.
Kendi işini kurmak. Evet, doğru söyledi.
Evet.
Bunu herkes bilir. Bilmeyenlerin de bilmesine gerek yok şu saat. Ne yapıyorsun? <laughs>
Yani inşallah kuracak, inanıyoruz. Çalışmaları var bunun için. Ben de biliyorsun en büyük destekçinim.
Kısmet Aleyna.
Ben de hayallerimi şu yönde kuruyorum. O kendi işini kuracak. Sonra ben mezun olduktan sonra onun işinde çalışmaya başlayıp çok paralar kazanıp kendime Mercedes G kasa alacağım. İnşallah. Allah nasip eder inşallah kardeşim.
Amin.
En sevdiğim, sevdiğin, sevdiğim yemek türü.
Aa.
Tamam. Et, o, et olsun yeter.
Ye Yeşillik sebze. Bence doğru.
Evet ama et de severim.
Ne ya? Et sevmezsin Aleyna.
Et severim.
Etleri ben... Aleyna etleri...
Kuzu eti sevmem. E, ciğer sevmem.
Ama sen genel olarak et yemeyi sevmezsin. Senden kalanları çünkü <laughs> ben yiyorum.
Evet, benden kalanları o yiyor. Çünkü hayır.
Şöyle görünüyorum ama kilolu durmayayım.
Çünkü o çok yiyor.
Kollarım yarası.
Hayır, çünkü o çok yiyor. Hayır, ben maklube falan böyle baharatlı etleri falan seviyorum. Ama senin kadar değil. Çünkü sen normal yemiyorsun. Yapacak bir şey yok.
Neyse, sebze yemeklerini daha çok yiyorum.
Evet. En çok gitmek istediğim ülke. Senin benim. Sorulara bakma önceden.
Çok gitmek istediğin ülke.
Ben burada seni biraz gömeceğim kardeşim. Pardon.
<laughs> Aleyna arkadan dur.
Babam nasıl çalıyor?
İstersen sustur.
Fon koymama hiç gerek kalmadı.
<laughs>
Ben duygusal bir insanım. Hemen gözlerim doluyor ya. Bir dakika, bunun cevabını vereyim de gidip rica edeceğim çalmamasını. Yeter.
Ben yazdım. Hayır, nereye gideceğimi ben daha bilmiyorken sen nasıl bu kadar çok düşünebilirsin?
Yazdım. Asena yurt dışına gitmez. Yurt içi yeter ona.
Devam et.
<laughs> Yeter ona yurt içi.
Devam et.
Gitmez.
Gitme.
Giderse de giderse de
Çünkü öyle bir hevesim yok. Anca seyahat ederim ama hiçbir yurt dışı ülkesine hevesim yok.
Aa, heves edinmedi, evet.
Zaten yabancı dilim buna el vermiyor. Buna mı değinecektin?
Olsa olsa
Buna mı değinecektin?
evet. Olsa olsa belki Bali, yani Bali'yi duymuştum.
Of, ne Balisi ya. Oralara işte seyahat meyahat yani. Ona bakarsan dünyanın her yerine gitmek isterim.
Ben Arap ülkelerinden biri.
Aleyna da Arap ülkelerinden birine gitmek ister.
<laughs>
Son zamanlarda Pek bir favorimiz oldu. Evde uyanıyoruz Arap şarkıları, yatıyoruz Arap şarkıları.
Ay. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama hayır. Bunu yanlış cevap verdin. Evet, Arap ülkelerinden bir tanesi olabilirdi ama...
Ne? Ama zengin Arap <laughs> ülkelerinden biri mi?
Hayır. <laughs> Beni yanlış tanıtıyor. Hayır.
Peki.
Hayır şey Nor ama söylemiştim ben sana önceden Norveç olabilir demiştim.
Hmm.
Bali'yi ben de söylemiştim.
Ya ne bileyim ya. Devamlı bunlarla ilgileniyorsun de.
Beni hiç dinlemiyorsun ya.
Aleyna sen not tutuyor musun kimin bilip bilmediğine dair?
Not tutmuyorum ama hepsi aklımda yani. Ben bunları yazdım bir kenara. Hiç beni hiç tanımıyor ya.
<laughs> Hepsi aklımdaymış. Sen çok tanıyorsun. Sen çok tanıyorsun.
Tekrar tekrar gitmek istediğini defalarca söylüyor yani. Yani tamam gidiyor olabilirim de. Bunların hepsi seyahatlik.
Ona bakarsan tekrardan Antalya'ya.
Zaten yurt dışına çıkamazsın.
Neden?
İşte.
<laughs> Devam etsene hadi devam et. <laughs> Şey.
Yaklaşma ya. Korona var. Biraz aramıza mesafe koyalım.
Bana yaklaşmayın.
Şu anlık yeter bana.
Bir dakika. Şey, sazı çalmaz mısınız? Video çekiyorum.
Sazcı Bey durur musun? <laughs>
Baba sonra dertlenelim. En çok kullandığın kelime. Cümle değil ama kelime.
Tamam. Tamam.
Aa, ama bir şey söyleyeceğim.
Benim ne var? Benim ne var acaba? Ben a-
Ben Asena argo söylüyor. Argo söylemek.
herkese belli etme. Kibar bir insanım aslında.
Bunu yazamam. Argo bir kelime var, onu söylüyor.
Hangisi?
Kızdığında.
Ha, anladım.
Bunu yazan bipleyeyim mi? Aleyna abartma ya, hemen daha iyi bir şey düşün. Sen de beni kötü tanıtıyorsun insanlara. Tamam o zaman şey yazayım.
Orada ben en çok ne kullanıyorum? Kelime.
Küfür etme.
<laughs> Ay hayır, ben küfür etmem.
Ay küfür neyime?
Salak. <laughs> Ha, o da tamam olabilir.
Ay, evet, aynen ondan hallice. Yani aptal.
Aleyna ne yaptın? Niye <laughs> onu yazdın?
Ama en çok kullandığı kelime, a, kusura bakma, hafif argomsu bir şey kullanıyorsun.
Aleyna insanlar ama gerçekten beni küfürbaz falan zannedecek.
Hayır, küfürbaz değil. Yani bunun gibi bir şey, bunun gibi bir şey söylüyor işte.
Biraz falan. <laughs>
Ama unuttum ama.
Aleyna da en çok okey falan diyor. Okey, tamam, okey.
Okey, evet.
Böyle.
Evet, biraz kullanıyorsam özür dilerim.
Hele.
Bir de ben birazcık yayarak konuşuyorum ama istemsiz.
Okey.
Ay, bir şeyler karışmış, pardon. Bir de pardon.
Ha pardon, doğru.
Pardon. Pardon. Yaparım böyle.
Ama bana vermediler. Hadi.
Yes. Aa, şey. Favori, yani en çok içmeyi dışarıda kafeteryada falan en çok içmeyi sevdiğim şey. Senin yani. Senin ve benim.
Seçenek.
Çay, kahve, su, süt. İşte meyve suyu. Alkol. Alkol yazmışlar.
Aleyna alkol. Of. Çok iyi içici. <laughs> Ama kafamız nasıl güzeldi.
Su, süt vesaire.
Tamam ben bildim.
Sen ne yapardın? Sena dışarıda.
Aile arasında ne içer, arkadaş arasında ne içer? Onu da bir şey yap sen yani, <laughs> tamam mı?
Aa, sen alkol kullanmıyor. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Takılıyorum.
Sevmiyorum böyle şeyleri biliyorsun.
Tamam.
Bak suratım düştü ya. Enerjimi çekme. Sade Türk kahvesi içer. Yanındaki de tatlı yiyemez, ben yerim.
Ha evet. Türk kahvesi Aleyna da sade içer.
Evet. Biz genelde her şeyi benzer yapıyoruz. Ne yazık ki. Biraz susadım.
Yoruldum.
Tatile gidecek olsam kiminle giderim? Yani çok güzel ama çok çok güzel bir tatil. Çok güzel bir organizasyon. Böyle aksiyonlu bir şey. Yani çok çok güzel bir şey olsun. Kiminle giderdim ben buna? Ya da sen onunla kiminle giderdin?
Ben şeyle giderdim. Aa, şeyle. <laughs>
Ee, yani şöyle bu, bunun ışıklarına şey koymuşlardı. Ruh eşi falan da. Ee, o ne?
Ruh eşi mi? O ne ya? O ne?
<laughs> Ruh eşi, ruh eşimiz olmadığı için olsaydı diye varsam, tamam, olsaydı diye varsaydık kiminle giderdik?
Benim ruh eşim.
Bilmiyorum ya. Aslında pek romantik bir insan değil.
Ben asla romantik bir insan değilim. Bayağı da beni iğrenç bir insan olarak tanıttın. Teşekkür ederim.
Ama ama kendisini bayağı seviyorum.
Beni herkes seviyor.
Seni sevmeyen ölsün.
Ee,
Ben yazdım. PlayStation'ın hışır hışır sesi geliyor.
tamam.
Yazdım.
üç, iki, bir.
Yakın arkadaşlarıyla gider.
Tamam, ar- arkadaşlarıyla gider. Ben de arkadaşlarımla giderim. Ruh eşi ne ya?
Aa ama bir şey söyleyeceğim. Benim ruh eşim olsa yani öyle bir şey varsa
Yani Aleyna'nın ruh eşi olsaydı ruh eşiyle giderdi ama gidebilmesi için de yani evlendi.
ruh eşimin olması lazım.
<laughs> O yüzden yani arkadaşlarıyla gider.
Evet.
Ben de arkadaşlarımla giderim. Buradan arkadaşlarıma duyurulur.
Hayır.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Sen benimle ben seninle giderdik ruh eşimiz yoksa.
Aleyna yürü git ya.
Ben kesin seni götürürdüm yani.
Böyle hep yakama yapışıyor. O yüzden hep başımıza <laughs>
Ama bence sen beni götürürdün.
Düşünürüm.
Biz Kapadokya gibi bir romantik bir yere beraber gitmiş insanız ya. Hayır.
Evet, böyle bayağı akşam yemeğini romantik bir yerde falan yedik.
El ele diz dize mum ışığında bir yemek yemiştik, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Hiç unutmam.
Bir şarap yeriydi ve çok güzeldi.
Ne saçmalıyorsun ya? Öyle bir şey yok. Aa, öğrenmek istediğim dil.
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 Arapça.
Aa, <laughs> Evet, aslında hayır ama evet gibi de bir şey. Niye yazmadın?
Üf, yazmak istemedim ben. Uzun zamandır kalem <laughs> kullanmıyorum. Yoruldum.
Hayır, buna bir açıklık getireyim. Evet, Arapça hoşuma gidiyor, Arapça telaffuz etmek.
Neyi hoşuna gidiyorsa işte Arapçaya bayağı bir merak saldı son zamanlarda.
Saldım. Birkaç kelime biliyorum neyse ki.
Abicim neyine derken yani <laughs> dile saygı var da hani Aleyna yapınca biraz abes kaçıyor.
Niye? Yeğenim Arap ve bu çocuk Arapça anlıyor yani. Ben de Arapça telaffuz etmek hoşuma gidiyor. Öğrenmek de isterim ama çok zor bir dil. Ama bilmiyorsun değil mi? Fransızcaydı yani.
Yani onuymuş, bilmiyorum.
Asena'nın İ-
Ben dili öğrenmek istemiyorum. Dillere fobim var.
İngilizce.
Sen niye buradan vuruyorsun ya? Hayattaki tek böyle tabii hani eleştirebileceğin çok bir nokta yok. O yüzden oradan vursan.
Ya he he.
Cümle aleme.
Ee, karakterimi nasıl karakterimizi nasıl tanımlarsın? Yani sen benimkini, ben seninkini.
Yani ha tamam.
Söylemiyorsun.
Vuracaksın sandım.
Aile içi şiddet. Tarif edemedim ama. Tamam.
Göster. Sevgi pıtırcığı ve duygusal, ağlak, sulak falan.
Evet. O benim. Asena da ciddi ama sonra birazcık ılıman. Yani sonra ılık. Yani çok sıcakkanlı değil ama ılık yani.
Yani ciddi biriyim, evet.
Evet, ciddi birisi.
Ve herkese samimi olmam, herkese de güler yüzle karşılamam.
Yani çok yakın, Asena'nın çok yakın arkadaşları gerçekten ciddi kategorilerde başarı sağlamış insanlardır.
Evet, o benim.
Yani herkes Asena'nın yakın arkadaşı olamaz.
Ben sevmem öyle insan. Yani her insanı sevmem.
Evet, genel olarak insan...
<laughs> Ben çok insancıl değilim.
Orbay hayır. Titretiyorsun. Ayağını çeker misin?
Orbay yapma.
Evet.
Öyle işte, evet, ılıman bir tipim. Yani ılıman, ciddi falan.
Yani ciddi ama ondan sonra biraz ılık olabiliyor.
Yani herkese samimi olmak zorunda değilim diye düşünüyorum. Herkese de samimi olmam.
Olmam. Anladım.
Bak bir anda <laughs>
Bak bunu bile bunu bile söylerken ciddileşti. Bakın sinirlendi. Çakacak birazdan bana.
öyle kolay sinirlenen biriyim.
Bu arada şeyi söyleyeyim ben, hatta ben değil yani Orbay ve ben hepimiz Asena'dan çekiniriz. Çünkü Asena'nın ba- bağırıyorsun sen bize. Yok da onun bence bağırması da şiddet gibi bir şey hani. Abi ben senden büyüğüm yani.
Yani büyüğüm derken
Kazık kadar kızım ama Asena şey olarak hani bir şey yapamayacağını biliyorum ama hani
bir şiddet olarak değil ki ama yapısal olarak baskın bir karakterim ve böyle diktatörlüğüm var. O yüzden öyle oluyor.
bağırıyor ve istemsiz olarak korkuyor insan. Yani evet.
Evet.
Ne yazık ki öyle bir şey var.
Evde sözü geçen biriyim yani.
Evet, biraz çekinirim senden. Ağırlamaları severim.
Hala bitmedi mi?
iki üç tane. Ne tür ne tür şarkılar, ne tür şarkılar.
Artık tahmin ama tahmin yürütmekten yoruldum.
Tamam. Ya beni tanımıyor musun? Ne demek tahmin etmek ya?
Eee, tamam ya. Ne tür şarkılar? Bir dakika.
Yes, I'm ready. Ee, before after olarak söyleyeceğim. Asena çok türkü de dinliyordu. Neşet Ertaş falan dinliyordu. Dinliyor musun hala?
Ne yaptım?
<laughs> Türkü Neşet Ertaş yazdım ama after için şu an yani kop kop dinliyor artık. Yabancı kop kop.
Evet, artık Neşet Ertaş dinlemiyorum. <laughs> Dinlemeyelim.
Niye öyle diyorsun? Ben Neşet Ertaş'ı çok seviyorum.
Hayır, şey olmasın, Neşet Ertaş'ı seviyorum canım.
Yani şey duygusal şeyler dinlemiyor artık. Kop kop dinliyor.
Dinlemiyorum. Ben
Ben
Aleyna duygusal şarkılar dinliyor bence.
evet.
Sonra o da önceden Karadeniz şarkıları dinleyebilirdi.
Dinleyebilirdim.
<laughs> Ya Kar- Hayır, Karadeniz sık sık dinlemiyorsun.
<laughs> Artık dinlemiyorum.
Onu da dinliyordun. Arap şarkıları çok fazla çalıyor. Öyle duygusal ve Arap. Oğuzhan Koç dinliyor mesela bu ara çok fazla.
Evet.
İşte em, Sezen Aksu çok dinliyor.
Yine duygusal. Arabesk.
Sonra
Evet, genel olarak duygusal şarkılar dinlerim.
ya Aleyna işte duygusal, e, heyecanlı, sevgi pıtırcığı bir insan.
Çok Karadeniz. Evet, ben duygusal insanım. Evet, Karadeniz dinlerdim ama artık dinlemiyorum. Modumu düşürüyor. Ama yine de çok seviyorum. O ayrı bir konu ama artık Arap şarkılarını daha çok seviyorum. Şimdi şey, ee, ben küçükken ne olmak istiyordum? Meslek.
Ben seninkini biliyorum. Bence herkes. Bence benimki de. Ona. Yapma şöyle şeyler.
Titretiyorsun ama.
Dansöz, şarkıcı.
Doktor.
Doktor. Şarkıcı.
Bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim. Şarkıcı neyse de ben dansöz mü olmak istiyordum?
Ama Aleyna küçükken bütün doğum günlerinde oynardı. Hatta
Aleyna bak şimdi yaptığın hareket. <laughs>
herhalde.
Dansöz olmak istediğimi söylemedim.
Ama küçükken çok bilmiyorum, öyle anımsadım. Şarkıcı ya da devamlı şarkı, diş doktoru mu?
Diş doktoru.
Hiç sana göre değil.
Diş doktoru. Ama kısa bir süre. Ama çok kısa bir süre istedim. Yani
Devamlı şarkı söylüyordu. Bir de dans ediyordu. Ben de öyle hatırladım. Öyle hala dansöz falan istediğini düşünüyorum.
hala şarkı söylüyorum. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Tamam.
Dansöz olmak istemiyordum. Neyse. Beklentimden daha iyisini karşıladım.
Birçok şey biliyordum. Dansözü bilmedim.
<laughs> Ama dansözü sallamış zaten.
İşte yok böyle iki <laughs>
Başka bir şey olamaz ki.
Mercedes, hediye, çiçek, şarkı tipleri.
Ay Mercedes. Yusufçuk. Yusufçuk çiçek sanıyor.
Bir dakika. <laughs> Hayır Aleyna, onun bir Yusufçun Yusufçun ne o?
Yusufçuk. Şöyle bir şey yani.
Evet, Yusufçun ne olduğunu biliyorum. Bir dakika, Yusufçun ne olduğunu biliyorum ama hani Hüsnü Yusuf'muş.
Orada biz görünüyoruz değil mi?
Ee, Hüsnü Yusuf'u hatırlamadığım için Yusufçuk yazdım. Yusuf'tan emindim. Ee, <laughs> diğer kısmından emin değildim. O yüzden. Aleyna lütfen.
Bu arada söyleyeyim, Hüsnü Yusuf'u çok severim. Uzun zamanda solmayan bir çiçek.
Yani ayrıca yaklaşmışım buna işte.
Neyse. Teşekkür ederim hayatım.
Ne demek?
Beni tanıdığın için.
Ben de teşekkür ederim beni davet ettiği için.
Daha fazla öperdim de şu an yakın temasta bulunmak istemiyorum.
Çok bunu bile buna bile gerek yok.
<laughs> Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tanıştığına memnun oldun mu?
Ben memnun oldum, çok heyecanlıyım ama böyle <laughs> biraz gerginim ama olsun.
O kameralara pek alışkın değil. Genelde bizim evde kameraları seven kişi. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Evet.
YouTube klişeleri.
Bizi <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. O zaman ne diyoruz? Ben hep söylüyorum, ne diyoruz?
Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Like butonuna basmayı. Hayır.
Abone olmayı ve likelamayı unutmayın.
Ya ciddisin ya, hayır.
Bu herhalde. Abi hiç olmuyor benden.
Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Evet, sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu e, karantina sürecini aşacağız. Ben inanıyorum Allah'ın izniyle kısa sürecek. Allah'ın izniyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Beceremem ben böyle şeyleri.
Kestik.